Queimada Grande, bilinen adıyla Yılan Adası. İsmiyle zaten bizi korkutsa da ada hakkındaki ayrıntılar daha da korkutucu. Brezilya'nın São Paulo eyaletinden 33 kilometre uzaklıkta Atlas Okyanusu'nda bulunan bir ada. Ada 110 dönüm yüz ölçümüne ve deniz seviyesinden ortalama 206 metre yüksekliğe sahiptir. Adanın 25 kilometre karesi orman ile kaplı ve geri kalan alanlar kaya ve açık meralardan oluşur. Buraya kadar sıradan bir ada gibi gözükse de ağaçların altındaki yüzeyi kaplayan çıngıraklı yılanları da eklediğimiz zaman tam bir ölüm adasına dönüşüyor. Bu kadar fazla zehirli yılan çeşidi olduğu için dünyanın en tehlikeli adalarından birisi olarak kabul ediliyor. Ve adadaki bir yılan türü Brezilya'daki yılan ısırığına bağlı ölümlerin %90'ına sahip olan Lancehead ailesine ait olan Golden Lancehead'tir. Altın renkli zehirli çukur engereği olarak bilinen bu yılan, Yılan Adası'ndaki en bilinen ve zehirli yılan türüdür. Zehri insan etini eritecek kadar güçlüdür. Golden Lancehead ismiyle bilinen bu altın renkli yılan eğer sizi ısırırsa yaklaşık bir saatiniz var demektir. Bir saat içinde ölümle karşı karşıya kalırsınız. Tabii ki ada bu yılanlar dışında 2 ila 4 bin arasında zehirli yılan barındırıyor. Bilim adamları adada metrekare başına 3 yılan olduğunu söylüyorlar. Fakat orada daha önce bulunan kişiler adada metrekare başına 5 yılan olduğunu söylemektedir. 1920'lerin sonuna kadar insanlar adada yaşıyorlardı fakat ada şu an ıssız ve kimse yaşamıyor. Bir efsaneye göre bir balıkçı muz aramak için adaya gidiyor ve balıkçı yılanlar tarafından ısırılıyor. Balıkçı teknesine ulaşabilse de zehir etki ettiği için ölüyor ve balıkçının cesedi teknede kanlar içinde bulunuyor. Bir diğer efsaneye göre adada fener bekçisi ve ailesi yaşamaktadır. Bir gece bu zehirli yılanlar eve pencerelerden girer, fener bekçisini ve bütün ailesini öldürür. Bu insanların adada yaşayan son insanlar olduğu söyleniyor. Bu sebeple Brezilya donanması her yıl periyodik olarak deniz feneri bakımı için adayı ziyaret ediyor ve maceracı turistlerin adanın yakınına yaklaşmalarını engelliyorlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için videoyu beğenip yorum yaparsanız ve kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.